Evet arkadaşlar, bugün sizlere Southwest Florida Beta'da nasıl AFK kalarak para kazanabileceğinizi göstereceğim. İlk önce Tiny Task'e giriyoruz. Ve download'a basıyorsunuz. Zaten çok az bir yer kapladığı için hızlıca iniyor. Ondan sonra oyunumuza giriyoruz. Olabildiğince böyle rahat geniş bir alana giriyoruz ki bir yerlere takılmasın diye. Arkadan uygulamayı açıyoruz. Previews'e basıyoruz. Set Playback Loops'a giriyoruz. 1 milyonla 100 bin arasında bir sayı yazıyoruz. Daha sonra record'a basıyoruz. Çıkıyoruz. Zıplama, dönme gibi hareketler yapıyoruz burada. Daha sonra tekrar uygulamaya girip record'u kapatıyoruz ve play'e basıyoruz. Burada size otomatik olarak hareketler yapacağı için AFK kalmayacaksınız. Bu yüzden de oyundan atılmayacaksınız. Ama eğer internetiniz gitmesi gibi sorunlar olursa o zaman yapabileceğimiz bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.